Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu katıl butonuna özel arkadaşlarımıza yapacağımız ilk eğitim videosu olacak. Bu videomuzda %100 kazandıran efsanevi formasyonlardan biri olan ikili dip formasyonuna değineceğiz. Bakalım bu efsane gerçekten olumlu bir şekilde gerçekleşebiliyor mu? Evet, bunu Başkan 35 farkıyla anlatımıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. İkili dip formasyonu nedir? Arkadaşlar ikili dip formasyonu genelde grafiklerin dip tarafında oluşan iki tane dip şeklinde gerçekleşen hareketlerdir ve bu hareketler bir dönüş formasyonu şeklinde de nitelendirilebilir. O yüzden bu hareketlere biz ikili dip formasyonu şeklinde yorumluyoruz. Dolar endeksinde baktığımız zaman bir ikili dip oluşumu hemen arayalım. Bakalım ikili dip formasyonunda ne gibi hareketler oluyor ve bu efsane gerçekten bir yükseliş trendinin başlangıcı şeklinde yorumlanabilir mi? Evet sevgili dostlarım, grafikte baktığımız zaman grafikte şurada gördüğünüz gibi bir ikili dip formasyonu oluşmuş durumda. Buradaki ikili dip formasyonunu incelediğimiz zaman ise arkadaşlar bizlere buradaki efsanenin bakalım doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu yorumlamaya çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi formasyonda grafik üzerinde bir ikili dip oluşmuş. Hemen altında stokastik indikatörümüze bakıyoruz. Stokastik indikatörümüz de şu an itibariyle burada dipte gözüktüğü için arkadaşlar buradaki ikili dip formasyonu yukarı yönlü boyun hizasından kırılmasıyla birlikte arkadaşlar gerçekten yukarıya yönlü bir hareket başlatmış. Yani burada formasyon geçerli bir şekilde hareketi başlatmış. Evet, şurada da gene dip aradığımızda ikili dip formasyonu karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Hemen aşağıda grafik tarafına iniyorsunuz ve grafikte de baktığımız zaman stokastik indikatöründe dip ve aşağıdaki mumların da bir dip formasyonu oluşturmasıyla birlikte hareket tekrardan yukarı doğru ivme kazanmış arkadaşlar. Yani bu ikili dip formasyonlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar efsanenin hemen hemen gerçek olabileceği yönünde güçlü bir kanıt bize sunmakta. Gene dolar endeksine baktığımız zaman burada gene bir dip oluşumu bu şekilde Ve aşağıda stokastik indikatörümüze baktığımız zaman gene bir dip oluşumu. İkisinin çakıştığı bir bölge ve bu çakışım neticesiyle boyun çizgisinin yukarı yönlü kırılmasıyla hareket tekrardan yükseliş trendini başlatmış olmakta arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ikili dip formasyonundaki efsaneler hemen hemen düzgün bir şekilde çalışmakta. Burada aramamız gereken gördüğünüz gibi stokastik indikatörümüzün dip bölgede olması ve grafikteki mumlarımızın da gene arkadaşlar ikili bir dip pozisyonu yaratması. Bu ikili dip formasyonunda da gene üst taraftaki boyun çizgisinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte gördüğünüz gibi hareket yukarı yönlü ivme kazanmaya devam etmekte. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar ikili dip formasyonları güzel çalışan, grafik üzerinde uygulanması kolay ve basit hareketlerdir. Ve takip edilmesi gereken bu efsanenin %70 kadarının doğru olabileceği yönünde. Bakın gene şurada da bir dip oluşumu gerçekleşmiş ve bu dip boyun seviyesinin de yukarı kırılmasıyla birlikte hareket tekrardan yukarı doğru ivmelenmiş. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli yer stokastik indikatörünün dipte olması ve yukarıdaki mum hareketlerinde artık bir ikili dip seviyesinde arkadaşlar aşağıda çalışmasına devam etmesi ve boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte de pozisyona girip yukarı yönlü vaziyet almak. Yani baktığımız zaman ikili dip formasyonu güzel çalışan bir formasyon olduğunu sizlerle birlikte burada ispatlamış olduk. Evet, videolarımız böyle kısa olacak arkadaşlar. Basit, takip etmesi kolay şekilde katıl üyelerimize özel. Bugün ikili dip formasyonunu inceledik. İnşallah sizlere bir faydası olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma bir beğeni atmayı ve videolarımızı da başka mecralarda paylaşmayı unutmazsanız ben çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.